Herkese merhaba, ben Muhsin Soysal. Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi'nin sunmuş olduğu Danışma Saati programına tekrar hoş geldiniz. Sizlere öncelikle 5 Temmuz 2023 yani dün açıklanan enflasyon rakamlarıyla beraber SSK, bağkur ve emekli sandığının emeklilerinin ve çalışan memurlarımızın maaşlarına gelen zamdan ötürü öncelikle herkese hayırlı uğurlu olsun. Tabii enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla beraber öncelikle memurlarımız %17,55'lik bir zam alarak 8.077 TL'lik de bir seyyanen zam ile 15 Temmuz 2023 tarihi itibariyle yeni maaşlarını alacaklar. Bunun ardından emeklilerimiz yani memur emeklilerimizde de şu anda 17,55 liralık bir zam geldi ve SSK Bağkur emeklilerimizde de 19,77 liralık hemen gerçeği evet 19,77 kuruşluk bir zam oluştu. İkinci 6 aylık zammı bu şekilde açıklandı. Tabii gözler bu arada meclise döndü ve çıkarılacak refah payının ne kadar olacağı, emeklilerimizin SSK, Bağkur ve emekli sandığı emeklilerinin alacağı net zamların ne olacağını önümüzdeki günlerde tekrar göreceğiz. Bu önemli bir nokta çünkü emeklilerimizin biliyorsunuz Ocak ayında 5500 TL'ye, daha sonra da 7500 TL'ye çıkartılan bir seyyanen zamla karşı karşıya kaldılar ve kafalar iyice karıştı. Bizim maaşımız neden 7500 lira üzerine çıkmadı ya da 7500 liranın üzerinde maaş alıyordum, neden benim maaşıma zam gelmedi şeklinde yaklaşık 6 aydır bir soru silsilesiyle karşı karşıyayız. Öncelikle refah payı, seyyanen zam ve enflasyon farkı, bunların ne demek olduğunu bir anlatayım. Ardından da örneklerle kimin ne kadar zam alması gerektiği ya da yasal olarak ne zaman zam almaları gerektiğini izah edeyim diye düşünüyorum. Öncelikle refah payı baktığımız zaman refah payı çalışanları enflasyondan korunması için devreye sokulan bir uygulama. Bu refah payı dediğimiz nokta şu: enflasyon oranları açıklandıktan sonra hükümet ya da Sosyal Güvenlik Kurumu, genelde Sosyal Güvenlik Kurumu yapmaz, hükümet zammın, enflasyon zammının üzerine tekrar bir yüzdelik oran koyarak bütün herkesin enflasyondan karşı maaşların erimemesi için yaptığı bir zam.
Seyyanen zam ise bütün herkese, yani oransal bir işlem değil bu, herkese sabit bir rakam vererek o maaşa zam getirir. Mesela 5500'ün altındaki bütün aylıkları 5500'e yükselttim şeklinde, 7500'ün altındaki bütün aylıkları 7500'e yükselttim şeklinde bir seyyanen zam yapılır. Bunun neticesinde bir de enflasyon farkı var. Enflasyonda yaşanan artışlar ve düşüşlerle ilgili orantılıdır bu işlem. Emekli ve memur maaşları zaten nedir? 6 ayda bir zam görür. 1 Ocak ve 1 Temmuz itibariyle zamlı hesaplanır. Enflasyona bağlı olarak da zamlı bir artış oluşur. Tabii enflasyonun olmasını hiçbirimiz istemiyoruz ama bu şekilde gelir. Şimdi örneklerden gideceğiz. Bu örneklerle alakalı Zeliha Canveren'e Aralık ayında bir aylık bağlanmış olsun. Aralık 2022 tarihinde bir aylık bağlanmış olsun. Bu aylık yatırdığı primlerle alakalı. Şunu da açıklayalım. Bizler çalışanlar primlerimizi Sosyal Güvenlik Kurumu'na yatırırız. Sosyal Güvenlik Kurumu bu primleri kendi mevzuatına göre değerlendirir ve bizim şartlarımız yerine geldiğinde yaş şartı o tabii 8-9-99 öncesinde kaldırıldı. Bekleme süresi ve belli bir prim ödeme süresi şartlarını yerine getirdiğimizde bizler emekli aylık talebinde bulunuruz. Emekli aylığı talebinde bulunduğumuzda yaşlılık aylığı olarak değerlendirdiğimizde bizim yatan primlerimize göre, yatan yıllara göre baz alınarak ne yapılır? Sosyal Güvenlik Kurumu bize bir aylık bağlar. Bu aylığa kök aylık diyoruz biz. Yani bizim Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından bağlanmış olan aylığa kök aylık diyoruz. Zeliha Canveren'e Aralık ayında 4500 TL aylık bağlanmış olsun. Zeliha Canveren biliyorsunuz 1 Ocak 2023 tarihinde tarihinden sonra emeklilere %30 hem SSK, bağkur hem de emekli sandık emeklilerine %31 zam gelmişti. 4500 liralık aylık baktığımız zaman nereye denk geldi? 5850 liraya denk geldi. Zeliha Canveren Ocak'ta çıkartılan mevzuat değişikliğiyle ya da resmi gazetede yayınlanmasıyla 5500 TL'ye çıkartılan aylıklardan olumlu bir şekilde etkilenmedi. Neden? Zaten aylığı 5850 lira. Ancak Zeliha Canveren %30'luk zamla 5850 lira oldu. Mart ayında sonra gelen 7500 liralık, yani 7500 liraya tamamlanacak şekilde alacağı seyyanen zamda zamla beraber aylığı 7500 liraya çıkartılmış oldu.
Zeliha Canveren Ocak ayında 5850 liraya yükseltildi aylığı ve sonradan 7500 liraya çıkartılarak size bir seyyanen zam görmüş oldu. Zeliha Canveren'in 1 Temmuz'dan sonra uygulanacak hiçbir şey gelmez ise, bir refah payı konmaz ise 19.77'lik zamla beraber hemen onu hesaplayalım. Aylığı 7006 liraya çıkmış olacak. Yani kök aylığı 7606 lira olacak. Ama nedir? Halen daha nesi devam ediyor? 7500 liranın altında aylık alanlar 7500 lira alacağı için Zeliha Canveren 7500 TL'den devam etmiş olacak. Tabii önümüzdeki süreç ne gösterir? En düşük aylık 9000 ya da 10.000 TL'ye çıkartılacağıyla ilgili bir çalışma olduğu söyleniyor. Ama bunu da yaşayarak göreceğiz. Ama Zeliha Canveren'in hiçbir fark gelmez ise, herhangi bir refah payı gelmez ise 1 Temmuz'dan sonra uygulanacak aylığı 7006 TL olmuş olacak. Yani Zeliha Canveren'in 7500 liralık seyyanen gelen zamın üzerine bir fark almayacak. Neye alacak? Kök aylığına bir zam almış olacak. Burada hep karıştırılan nokta benim aylığım 7500 TL'ye yükseltildi ve 1 Ocak'tan sonra ya da düzeltiyorum 1 Temmuz'dan sonra aylığım ne olacak şeklinde. Burada kök aylığa bakılarak bir işlem ne yapıyoruz? Gerçekleştiriyoruz ya da hesaplarımızı buna göre yapıyoruz. Velev ki Zeliha Canveren, aynı Zeliha Canveren Ocak ayında aylık talebinde bulunmuş olsun. 1 Şubat itibariyle bağlanan aylık kök aylığı hesaplanan kök aylığı 4800 TL olsun. 4800 TL. 4800 TL olarak kök aylık bağlandı. Ancak biliyorsunuz Ocak'ta gelen işlemle beraber 5500 TL olarak ne yaptı? Uygulandı. Daha sonra 7500 TL'ye çıkartıldı. Zeliha Canveren'in 4800 TL olarak bağlanan aylık kök aylığına baktığımızda 1 Temmuz itibariyle çarpı 1.1955 dediğimizde, düzeltiyorum 77 dediğimizde aylık, kök aylık 5748 TL olarak devam edecek. Ama Zeliha Canveren yine 7500 TL almaya hak kazanmış olacak ve 7500 TL olarak yatacak. Maaşlara zam kök aylığa gelir ve bunu da unutmayalım. Hesapları bu şekilde yapıyoruz. Şimdi Şöyle bir serzeniş var. Aylık, en düşük aylık 5500 TL oldu ama benim dul aylığım 4780 lirada kaldı. Şimdi bu dul aylığı eğer kendisinden dolayı bir aylık alıyor ya da bu kişi çalışıyor ise zaten dul aylığı nedir? %50 bağlanacaktır. 4780 TL aldığı aylık baktığımız zaman normalde bu aylık 9560 TL. Yani 1 Ocak'tan sonra gelen %30'luk zamla beraber hak sahibi değil, asıl ilk sahibi dediğimiz bizim aylığa hak kazanan kişinin aylığı 9560 TL. Şimdi biz şunu görüyoruz. Benim aylığım 4780 TL. Benim aylığım neden 5500 TL'nin üzerinde değil diye cevap soru geliyor. Baktığımız zaman dul ya da yetim aylığı olarak görüyoruz bu aylığı. Zaten kişinin, asıl bağlanan kişinin aylığına bir zam gelmiş. Yine 1 Temmuz'dan sonra bu 9560 TL'ye yükselmiş olan aylık çarpı 1.1977 dediğimiz zaman 11.450 TL'ye çıkacak. Ve bu %50 olarak değerlendirdiğimiz zaman böyle 2 dediğimizde baktığımız zaman sizin aylığınızda dul aylığı ya da yetim aylığımızda 5725 TL olmuş olacak. Yani en düşük aylık 5500 TL'ye ya da 7500 TL'ye çıktığı zaman hak sahipliği dediğimiz dul aylığı veyahut da yetim aylığının aylığı yükselmiyor. O dul ve yetimin esas kişiden aldığı aylık yükselmiş oluyor ve ona göre aylıklar hesaplanıyor. Bunu da göz ardı etmemek gerekir. Aylık hesaplarımızda bu şekilde bir hesaplama var. Tabii kök maaşın ne olduğunu, dul ve yetim aylığının nasıl bir şey olduğunu ya da kişinin kendinden dolayı aylıklara nasıl bir şekilde zam geldiğini bizler programlarımız içerisinde devamlı açıklıyoruz esasında. Burada önemli nokta şu: kişinin kök aylığına gelen zammın hesaplanması. Eğer kişinin kök aylığına gelen zam 7500 TL'nin üzerindeyse zaten ne yapacak? Temmuz ve Aralık, Ocak aylarında buna göre zam gelecek. Eğer kişinin aylığı 7500 TL'nin altında ise yine 7500 TL almaya devam edecek. Ta ki en düşük aylıkların yükseltilinceye kadar bu işlem devam edecek. Tabii vatandaşımızın soruların içerisinde bu zamlar bize nasıl uygulanacak şeklinde baktığımız zaman SSK ve bağkur emeklilerine dediğim gibi %19,77, memur emeklilerinde %17,55 şeklinde bir zam geldi. Ama bunun yansımasını ya da devamını torba yasadan veyahut da mecliste çıkacak düzenlemeden sonra göreceğiz. Buna seyyanen bir zam eklenecek mi ya da refah payı eklenecek mi? Bunu önümüzdeki günlerde görmüş olacağız değerli takipçilerimiz. Şimdi bir de başka bir soru daha var. Bunu da açıklamak istiyorum ki sizlere 1 Ocak'tan sonra aylıklar bağlandı. Biliyorsunuz en düşük aylık 5500 TL olacak dendi. Şu kadar bir seyyanen zam geldi diye söylendi. Ama birçok vatandaşımız dedi ki Ocak Şubat ayında benim maaşıma şu etki etmedi. 5500 TL'ye çıkartılmadı. Sadece zam oranı uygulandı. Geri kalan yani o zaman da %19, %20 civarında bir şeydi. Zam oranı hesaplandı. Geri kalan seyyanen zam yapılmadı dendi. Tabii Sosyal Güvenlik Kurumu da Maliye Bakanlığı da ne yapıyor? Bu zam oranlarının seyyanen ve enflasyon farkı şeklinde dediğimiz iki zam oranını ayrı ayrı hesaplıyor. Az önce söyledim, enflasyon farkından kaynaklanan gelecek zam zaten açıklandı. 19.77 ya da 17,55. Bunlar 1 Temmuz'dan itibaren sizin aylıklarınıza etki edecek işlemler. Ama hazinenin yapacak olduğu seyyanen katkı veyahut da refah payı katkısı ne yapılacak? Bununla ilgili resmi gazetede yayınlanması, bir düzenleme yapılmasına, mecliste düzenleme yapılmasına bağlı. Bunlar çıktıktan sonra ne yapılıyor? İlave edilmiş oluyor değerli takipçilerimiz. Yani Temmuz'un 15'inde ya da Temmuz'un sonunda bizleri arayarak sorduğunuzda benim maaşımın neden %19.77'si eklendi, diğeri eklenmedi dediğimizde bu işlemler resmi gazetede veyahut da resmiyetle yapıldığı için önümüzdeki süreçteki aylıklarda o zamların da eklendiğini görmüş olacaksınız efendim. Evet, bu bilgilendirme, kısa bir bilgilendirme yapalım istedik. Pazar günü bir canlı yayınımız olacak nasip olursa. Bir saatlik bir canlı yayın yapacağız. Ondan sonra sizlere de asıl zamlarla beraber nasıl bir emeklilik maaşı alacağınızı nasip olursa söylemiş olacağız efendim. Bizleri çift 090 552 259 76 50 numaralı telefonumuzdan rahatlıkla arayabilirsiniz. Videomuzu beğenmenizi ve sevdiklerinize, eşinize, dostunuza göndermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu anlattığımız videolarda genelde genel geçerli problemlerinizi anlatmaya çalışıyoruz. Sizlere bu konularda da bilgi vermeye çalışıyoruz değerli takipçilerimiz. Saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.